Almanya telefonunuzu bağladık efendim.
Alo Nezahat.
Alo Rıza, merhaba.
Nasılsın?
E, iyiyim ya siz? Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Aslında...
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Aslında Necdet eve döndü.
Aa, çok sevindim. Ne kadar iyi bir haber.
İyi haber öyle de.
E, öyleyse?
Şimdi sana anlatacağım şeye çok şaşıracaksın Nezahat.
Demek öğrendim.
Konuşmamız lazım.
Konuşalım, tamam.
Hı hı. Dışarı çıkalım.
Şevket, neler oluyor?
Ben de senin bildiğini biliyorum, fazlasını değil.
Anladım da bu iş böyle mi çözülür? Buna nasıl müsaade edersin?
Başka nasıl çözülür Rıza, sen söyle.
Oturulur konuşulur. Çocuğa makul bir zamanda makul bir dilde anlatılır. Mahkemelerde olacak iş değil.
Yasemin Rüya'nın biraz daha büyümesi gerektiğini söylemiş. Ahmet haklı olarak beklemekten yana değil. Biz de onun gibi düşünüyoruz. Neyi beklememiz gerektiğini biz hala anlayamadık. Çünkü Rüya'yı üzmeden bu işin içinden çıkmamız artık imkansız. Artık makul zaman yok Rıza. Belki çok küçükken olabilirdi.
Çocuğun hayatını alt üst edeceksiniz.
Biz mi yaptık bunu, yoksa yıllarca bu gerçeği gizleyen kızım mı yaptı ha?
Yasemin'den bunun hesabını sordum ben, merak etme. Ama benim düşündüğüm o değil. Ben torunumu düşünüyorum.
Ben de torunumu düşünüyorum. Yasemin bizden zaman istiyor. Çünkü kızına kendisi nasıl izah edeceğini bilemiyor. Bunun doktoru var, pedagogu var. Şimdiye kadar bunu hazırlaması gerekmiyor muydu Rıza?
O zaman gidip doktorla konuşalım. Mahkemelerde ne işimiz var?
Rıza, bu yasal bir hak. Bunu anla. Ahmet kanunen kızının babası olmak istiyor. Tabii ayrıca bir profesyonele danışmak da şart.
Şu hale bak ya. Çocukların geldiği vaziyete bak. Düşünebiliyor musun? Bir de o küçücük masum yavruyu sürüklediler arkalarından. Bana bak. Yıllar önce bugünün temelini sen attın Şevket.
Ben mi?
Çocukların bu hale gelmesine sen sebep oldun. Şimdi karşıma geçmiş kızımı suçluyorsun.
Ben mi attım Rıza? Yoksa sen miydin, bunu iyi düşün.
Asıl sen düşün. Bana bak, Yassıada Mahkemesi'nde karşımda gururla oturan kimdi ha? Kimdi?
Orada benim değil, adaletin karşısındaydın Rıza. Saçmalama.
Gördük adaletini. Çocukluk arkadaşını idama yollarken seyrettin sen.
İşte yeni suçlar sizi o noktaya getirdi Rıza.
Karşıma geçip idamlarımı müdafaa edeceksin ha. İşte görüyorsun senin adaletini.
Adalet mi? Al sana adalet. Al sana adalet. Adalet.
Şevket!
Rıza bak dur yapma. Ha? Bak şimdi ben Rıza.
Merhaba.
Merhaba.
Ne zaman öğrendin?
Dün gece. İnanamıyorum Defne. Yıllarca saklamışlar. Böyle bir şey nasıl olur? Babamı görmeliydin. Delirdi. Ablama veryansın etti. O da babamla Şevket amcayı suçladı.
Haklı. Hatırlasana neler yaşadık. Felaket üstüne felaket.
İşte o sıralarda ablam hamileymiş.
Necdet abiye ne diyorsun?
Biz de kendimizi arkadaş zannediyorduk diyorum.
Onun yaptığı arkadaşlıkla açıklanamaz. Bence ablam umutsuzca aşıktı.
Yapma ya.
Hala da öyle.
Selam. Merhaba. Malum konu değil mi?
Hı hı.
Ben derse geç kalmayayım. Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Güle güle.
Ay. Hoşça kalın.
İyisin değil mi sen?
Hı hı. İnsanın sevdiğinden ayrılmak zorunda kalması ne kadar kötü bir şey değil mi?
Hem de öyle bir ayrılık ki bebeğini bile söyleyemiyorsun.
Biz onlar gibi olmayalım Deniz.
Defne. Ben bir kere bu eli tuttum. Bir daha bırakmam, tamam mı? Şu yüzüme baksana, bende öyle kolay kolay pes edecek göz var mı? Yıkarım dünyayı. Hiç kimse seni benden alamaz, tamam mı? Sen bile.
Ben istersem öyle bir şey yapamazsın.
Defne. Öldürürüm seni. Vallahi billahi öldürürüm.
Zorba.
Evet öyleyim, zorbayım. Ona göre yani.
Alo. Evet. Nerede? Cağaloğlu Karakolu. Hemen geliyorum.
Simit! Taze simit! Taze simit var!
Taksi! Cağaloğlu Karakolu'na.
Zaten sen suçu hep karşı tarafta arardın. Hala öylesin. Yıllardır bir adım bile ileri gidemedin. Lök gibi, taş gibi öyle duruyorsun.
Senin de hala burnun Kaf Dağı'nda. İnsan yaptığı hatayı anlar da en azından alttan alır. Ama sende nerede o kafa?
Beyler bir dakika.
O kararları ben vermedim. O kararları koskoca bir mahkeme kadrosu verdi.
Ama içlerine yer aldın. Benim ne işim var burada demedin.
Sen dedin mi ha? Senin içinde bulunduğun güruh çok matahtı çünkü.
Lütfen.
Tamam efendim, oturuyorum efendim, oturuyorum efendim.
Lütfen Şevket Bey, lütfen.
Tamam.
Lütfen. Bari siz yapmayın.
Dinime söven de Müslüman olsa.
Şevket Gürsoy'un oğluyum. Kendisini buraya getirmişler.
Evet, komiserin odasındalar. Koridorun sonunda. Buyurun.
Teşekkür ederim.
İyi günler. Rıza Ünsal'ın kızıyım. Telefonda sizinle mi görüştüm acaba?
Evet. Babanız komiserin odasında. Beyefendiyle aynı yere gideceksiniz. Koridorun sonunda.
Ağla yaralı kalbim, hepsi yalan. Ağla, bir avuç küldür elde kalan. Ağla yaralı kalbim, hepsi yalan. Ağla, bir avuç küldür elde.